Gelsin ama inanılmaz iyi anlaşacaksınız. Tamam güzelim getirdin tanıştırmayı işte. Bırak tanışalım bakalım ne olacak ya. Biz geldik merhaba. Merhaba Gülşah, Taner hoş merhaba. geldiniz. Buyurun. Taner ben. Ben de Bora memnun oldum. Buyurun buyurun. Ee Taner işleriniz şirkette? Valla Sinem şirket durgun bu ara. Ha Hadi sen de ne iş yaptığını sor Taner'e. Meslek ne hacım? Ne iş yapıyorsun? Hacım ben Taner özel bir şirkette... Ben kendim söyleyeyim mi? Tabi söyleyebilirsin. Taner kendi söyleyecekmiş. Hadi özel söyle. Özel bir şirkette yazılım mı? Hadi bakayım sen de söyle kardeşine ne iş yaptığını. Ha ben de antrenörüm spor salonunda falan. Hadi sosyal. sen de sor bakalım kardeşe ne antrenörüymüş. Allah Allah ne bu ya ne biçim davranıyor? bu gene huysuzlandı. Dün uykusunu alamadı ya da. Siz uyku mu geldi edinize? bir alışalım bir konuşuruz yani Benimki Allah bu huysuzlandı. ne? Şey. Gel bakayım altını ıslat. Ne yapıyorsun? Yo altın kuru ne oldu ki acaba? Aa o zaman diş çıkarıyor ondan. Sabahtan beri çocuk gibi muhabbet yapıyorsunuz. Hayır. <laughs>